Selam dostlar. Bugün bir önceki videomda geldiğim yere geldim tekrar arkadaşlar. Daha önceden gözde kaçırdığım bir bölüm vardı. Ben de videolarımda sonradan gördüm. Arkadaşlar burada gerçekten kapalı bir tane kaya mezarı var. Burası da o kaya mezarın etrafı, çevresi. Daha önce buraya gelmiştim ama bir ilerisinde kapalı bir kaya mezarını çekmiştim. Ama burada dibinde gözümün önünde gerçek bir kapalı kaya mezarını unutmuşum. Unutmuşum derken gözden kaçırmışım. Takipçilerimden çoğu tekrar oraya gitmemi, çekmemi istediler. Gerçekten de arkadaşlar burası kapalı bir tane kaya mezarı. Tekrar orayı çekmeye geldim. Bu sefer bu kaya mezarımızın etrafını komple çekmek istiyorum. Ayrıntısıyla her tarafını size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gerçek kapalı kaya mezarı burası. Burayı daha önce gözden kaçırmıştım. Burayı ayrıntısıyla her tarafını size göstermek istiyorum. Çok güzel bir yerde. Önce Horasan harcıyla kaplı olan bölgeyi göstereyim size. Bu taşın etrafını dönelim bakalım. Bu girişten başka bir giriş daha var mı? Bunlar da etrafındaki taşlar.
Burası da kapalı kaya mezarımızın arka bölümü. Hemen böyle göstermeye çalışayım. Etrafında başka çeşit kayalar da var. Ama gözden kaçırdığım kaya mezarımız bu. Arkadaşlar bunun içi boştur. Çünkü ön tarafında Horasan harçlı bir girişi var. Gerçekten de çok süper bir kapalı kaya mezarı. Şu üstten giriş var mı bilmiyorum. Ufak tefek girişler var mı? Arkadaşlar bu taşın her tarafıyla ayrıntısıyla size göstermek istiyorum. Etrafın manzarasına bakın. Burayı çekerken arkadaşlar daha önce girişini hemen es geçmişim. Tabii ki gerçekten takip eden arkadaşlar var. Onlar bu girişi fark etmişler. Bakın bu kayanın giriş bölümü. Şu ağız kısmında gördüğünüz yerler Horasan harcı. Hemen yakından çekeyim sizlere. Şu gördüğünüz arkadaşlar gerçek Horasan harcı. Bakın çok güzel gözüküyor. Burası da kaya mezarın girişi. Bakın şöyle.
Evet. Gerçekten de süper bir yer. Kapının girişi yan şekilde gözüküyor. Uzaktan göstermeye çalışayım. Gerçekten kapalı bir kaya mezarına ilk kez bu kadar yaklaştım. Şu gördüğünüz kısımlar Horasan harcı arkadaşlar. Gerçek Horasan harcıyla kaplı. Bu kayanın giriş bölümü. Arkadaşlar uzaktan baktığınız zaman daha güzel gözüküyor. Daha net gözüküyor. Bakın şöyle. Gerçekten de süper. Burayı arkadaşlar taştan farkı olmadığı için kimse burayı şu ana kadar görmemiş. Görseler bile farkına varmamışlardır. Çünkü bildiğiniz gibi herkes bu işte anlamıyor. İyi ki de anlamıyorlar arkadaşlar. Şu gördüğünüz yeri anlayan birisi olursa çoktan burayı parçalamıştı. Ama böyle ileri koruma altına almamız lazım. O yüzden pek mevkisini de söylemeyeyim. Ama gerçekten çok güzel bir kapalı kaya mezarı. Başka tarafları gezmiyorum arkadaşlar. Çünkü sadece girişine odaklanıyorum. Görmeniz için, gerçek bir kaya mezarını görmeniz için.
Tabi etrafında çok kayalar var. Bunlar içinde de ille de kapalı kaya mezarları vardır. Arayıp tek tek bulmak lazım. Ama takipçilerime söz verdiğim gibi geldim. Burayı tekrar sizin için çekiyorum arkadaşlar. Şu anda bu kayanın içi boştur arkadaşlar. Artık ne var içinde ne yok bilemiyorum. Girişini gösteriyorum. Evet. Her tarafını ayrıntısıyla gösterdim. Ve arkadaşlar bu videomu da burada bitirmek istiyorum. Şu üstünde de bir giriş olabilir. Hemen şöyle bir ok gibi. Ama bu kaya mezarın girişi burası. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Kanalıma abone olursanız, destek olursanız bu gibi videolarım devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.